Biraz aklımızı çalıştıralım ya. Gerçekten çok zor bir şey değil. Ulema olmamız gerekmez, profesör olmamız gerekmez. Ha bir kitap okuduk anlamadık mı? İki sefer oku kardeşim ya. Zaman çok kısa, çok acayip geçiyor. Ya ben ne diyorum biliyor musunuz? İnanın şunu söylüyorum. Şu anki aklım olsaydı, bakın biz sol yelpazenin o rüzgarın arasına kapıldık. Kullandılar. Çatıştırdılar bizleri. Ben diyorum ki bak 20 yaşındayken, 21 yaşındayken şuradaki akıl orada o 21 yaşındayken olsaydı inanın ben devrim yapardım. Türkiye'de tek başıma örgütler devrim yapardım ya. Ama dediğim gibi bizi kullandılar. Çatıştırdılar. Bir tarafı sağcı yaptılar, bir tarafı solcu yaptı. Sizler bilmezsiniz. Tartışma bile yapamıyorduk. Oturup tartışamıyorduk. Hemen birbirimize silah, bıçak çekiyorduk. Okulda, sokakta, kahvede, kahveler bile ayrılmıştı. Şehirler ayrılmıştı. Artık <clears throat> şeyi çıkartmışlardı böyle yani bilerek yapıyorlardı. Ya ben kendim bakın arkadaşlar ben kendim yaşadığım okulda geliyor ekip. Polis ekibi geliyor. Bak biz bunu yaşadık ya İktisat Fakültesinde beni izleyen arkadaşlarım vardır. Yalansam gelsinler çete yazsınlar. Biz solcuyuz. Biz kitle bizim arkamızda ama. Yani İzmir İktisat Fakültesi o zaman Alsancak'ta büyük kitle bizim arkamızda. Boykot dediğimiz zaman bütün sınıflar boşalır. Yani bizi destekliyorlar. MHP'liler belirli yani 45-50 kişiler. Örgütlü bir şekilde gelirler giderler polis eşliğinde okula. Bir okulun giriş yerinde hemen bir böyle salon vardı. Oraya girdiğin zaman orada bekler. Onlar karşı tarafa geçerler, bizimkiler bu tarafa geçer. Ortada polis. Gelen komiser mesela bazen bir komiser gelir bize der ki ya şunlara vurunsana. Atın şunları okuldan, vurun şunlara. Korkmayın biz varız. Bak şimdi bir kavga çıkar. Biz saldırırız. Yani solcular olarak onlara biz saldırırız. Onları tutuklarlar. Polisler o şekilde geliyor. Ondan sonra 2 gün sonra bir başka ekip gelir. Onlara der ki korkmayın bunlardan biz varız. Bak şimdi onlar saldırırlar, bizi tutuklarlar. Ben bunu yaşadım. Bu ortamda bizi böyle kullandılar.
Zekamız gelişmedi. Beynimiz, düşünce şeyimiz, çemberimiz büyümedi, çapı genişlemedi. Yurt dışına çıktıktan sonra ben şahsen kendim Türkiye'yi ancak o zaman anladım. Başka ülkeleri görmemiştim. Türkiye'den başka ülke yok zannediyordum. Başka din görmemiştim. İslam'dan başka din yok zannediyordum. Başka insan görmemiştim. Türk insanından başka milliyetçi insan yok zannediyordum. Ama dünya öyle değilmiş. Bizim gördüğümüz gibi, bize anlattıkları gibi değilmiş. Hala devam ediyor bakın hala. Ya bir beş paralık adam ya, inanın bana dünya çapında kölecilik olsa da satılığa çıkarsanız, zeka ölçüsüyle satılsa kölelerde ya da insanlar, ya başınıza getirdiğiniz adam var ya, gavur parası diyorlar ya, beş para etmez diye. Türk parasının 1 lira etmez ya. Her yönüyle. Her yönüyle. 1 lira etmez. 1 lira. Bizi yönetiyor. 80 milyonu yönetiyor.